Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Görüşürüz gibi Kaptan Tsubasa Ace'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama beyler, aması şöyle. Hatırlarsanız benim eskiden bir serim vardı sıfırdan diye. Tekrardan seriyi canlandırıyorum. Ama hep ilk bölümde bitiyordu seri <laughs> amına koyayım. İnşallah bu sefer bak ciddiyim. İnşallah bu sefer 5-6 bölüm hatta 6, 7, 8 devam edene kadar, yani bildiğim her şeyi size öğretene kadar bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. İnşallah devam eder diyorum. İlk başta da şu profil fotoğrafı, isim falan zaten biliyorsunuzdur. Şey lazım buradan isim değişmek için. Evet. Çerçeve merçeve zaten burada hepsi. Izawa almak istiyorum ben. Bir de oğlum hiç çerçeve falan hiçbir şey yokmuş bizde. Hiç oynamadım bu hesapta. O yüzden olmuş olabilir yani. Evet, her neyse zaten değişti. Sonra ID'niz var burada falan filan. Kim hesabınıza giriş yapıyor, kim izliyor falan. Bunları görebilirsiniz. Kim like atıyor falan filan vesaire. Bunlar zaten ufak detaylar. Sonra en önemlilerden biri dayı görevler kısmı. Görevler kısmı çok önemli çünkü her gün düzenli olarak kaç? 30, 60, 100, 150 golden ball alıyorsunuz. Üstüne bir tane ticket alıyorsunuz. Ve görev şeyleri. XP. Aynen. Bir de haftalık görevler var. Burası da önemli. Gold, altın ticket veriyor. Burası da çok önemli. Görevleri de birbiri yapmak için. Ne diyor dayı? Versailles taktik maç. Orası burası. Oynamadım yani zaten gördüğünüz gibi. Sonra neredesin dayı? Potential Special Training. Burada maç yaptığım zaman beni videodan atıyor bilmediğim bir şekilde. Garip bir şekilde. Burada 4 tane yer var. Sarı, mavi, yeşil ve kırmızı renklere bölünmüş bir şekilde. Sonra görevleri gösteriyorum burada. Dream League maçı. Günlük bir tane beleş transfer atma hakkı veriyor. O var. Passionate Journey o şu oluyor tam olarak. Tam olarak bu oluyor dayı. Oğlum burada ben burayı yendim ya. Yenmiştim. Bu bölümde de Nakanishi alacağız. Video için bekletmiştim Nakanishi'yi. Dün oğlum burayı ne kadar oynamak lazımmış. Ben nasıl aldım ana hesapta Nakanishi bilmiyorum ama şu anda çöp dediğimiz Nakanishi benim bu hesapta çok işime yarayacak. Niye? Çünkü eldeki mal pazardaki çarşıya uymuyor. Hesap kötü. Baya kötü hatta yani iki tane SSR'la nereye kadar gidebilirsin?
Transfer atmayı düşünmüyorum çünkü Victorino baya kötü. Ya keşke su transferinde falan gelseydim buraya, atardım. Ama şimdi atmayı düşünmüyorum. Zaten altın ticket falan hiçbir şey yok. 2400 golden ball'ımız var. Böyle devam edeceğiz. Şimdi ne yapmamız lazım? İlk bilgimiz dayı 6. chapter'da Nakanishi veriliyor. Ha bu arada fizik falan oğlum bunlar da önemli. Bak fizik şeyini şuradan görüyoruz. Skill vibe falan, bak skill'ler, taktik kartları falan burada gözüküyor. Burada normal oyuncular. Fiziği hemen şuradan güçlendirelim dayı. Enerji versin. Ben eminim. Evet. Bir maç atalım. Hemen Nakanishi alalım. Kaleye koyalım. Kale biraz güçlensin dayı. Sıfırdan dediğim de, dayı en sıfırdan başlamak yani çok kötü ya. Hani nasıl desem işkence. İşkence. Çok işkence ya. Ona katlanmak lazım falan lazım filan lazım. Hiç değmez. Hiç gerekmez yani. Hiç kendini yormaya değmez yani ona. Vardı bir tane hesabımız. Oradan devam ediyoruz zaten. Sıfırdan gibi bir hesap yani. Hiçbir şey yapılmamış içinde. Izawa-san. Izawa, Izawa, Izawa. Hadi dayı. Hemen isterseniz hızlı bir şekilde geçelim. Çok fazla kafa yormadan. Evet, görmüş olduğunuz gibi Nakanishi'ye geldik. Gelmiş durumdayız yani. Ne diyor? İki tane havadan gol at falan bir şeyler diyor. Ve de gol yemememiz lazım. Garip bir kelime, neyse. Gol yemeyeceğiz inşallah. Atacağız, geçeceğiz, atacağız, geçeceğiz. Ryo Ishizaki. Oğlum defans falan hiçbir şey yok vallahi. Acilen güzel bir transfer gelmesi lazım ve bizim güzel bir şekilde atmamız lazım o transfere. Ki oyuncu çıkarabilelim. SSR gelsin. Şu an SSR gelse de zaten bir şey fark etmez <laughs> bence. Çünkü takımı kasmak lazım. Daha itemler falan hiçbir şey tam değil. Taktik kartlarımız yok. Her şey eksik. Yani bayağı bir çaba göstermemiz lazım. Emek göstermemiz lazım. Bu hesap gözümüzün önünde büyüyecek dayı bak. Gözümüzün önünde, ciddiyim. Yani video dışıları falan oynayacağım ben bu hesapta.
Direkt Izawa'dan atıyoruz. Izawa'dan odaya, odadan Kisugi'ye, Kisugi'den Misaki'ye. Misugi ayrıl da gel oğlum, ayrıl da gel oğlum. Misugi koydu bir tane. Nakanishi sektirdi. Ve Kisugi'yi forvet oynatabilirsiniz. Aldı göğsünü abim. Koydu bir tane voley şut. Ve gol. 28 numarasıyla Kisugi Teppei. Hemen dayı topu kapmamız lazım. Bak güzel adamlar aslında. SSR adamlar da güzel bak. Ciddiyim ha. SSR falan diye taşa geçmeyin. Oyunun ilk başlarında çok iş yapıyorlar. Acayip iş yapıyorlar. Ki zaten Sano mu veriyor, oyun Misaki mi veriyor? Şu an Sano bence daha iyi Misaki'den. Ama oyun başlarında eskiden bence Misaki daha iyiydi. Şu an bence Sano açık ara önde ya. Şu an Sano nasıl desem Tsubasa'yla falan kıyaslanıyor hani. Kıyaslanıyor derken Tsubasa bence Sano'yla kıyaslanıyor çünkü Sano başka bir seviye gibi duruyor. Ne bileyim gereksiz bir bilgi verdik derken Ayu hayvanat Nakanishi geldi, hoş geldi. Evet. Artık burayı siktir edebiliriz diye düşünüyorum inşallah. Tamam, Nishio falan var bizde dayı. Burası ne durumda? Tamam. Şimdi bize bayağı bir item lazım olacak. İtemleri nereden kasabiliriz? Şimdi ne ve hiçbir şey vermiyorsunuz ki ya. Şimdi gel gel gümüle gel. Tamamdır, kaleye gel baba. Şimdi varıyor, bu adama basmamız lazım. Ya siktir. Oynamak lazım. Bir dakika. Onun içinde bir güzel bir şey yapabiliriz galiba. 9 saat var. Şimdi gel dayı. Tamam, 240 taneye 6 tane enerji drink aldık. Tamam, hiçbir şey kalmadı zaten bize geriye. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Şimdi size güzel bir taktik öğreteceğim. Zaten biliyorsunuzdur da oha ebenizinki yani bilmiyorsanız da. 288 Golden Ball verip buradan bir haftalık skip ticket alabiliyorsunuz. Yani bir haftalık sınırsız bir skip ticket. Bunu da nerede kullanıyoruz dayı? Geliyoruz buraya.
Basıyoruz buraya ama maçı 5 defa kazanmamız lazım. Otomatik modda yani şöyle yapıp 5 defa kazanmamız lazım. Skip ticket atabilmek için yani. O derece ciddi bir durum. Niye gösterdim bilmiyorum. Ama oynayıp kazanmamız lazım. Ne diyor burada? Takım bayağı güçsüz bizim takım bunlara karşı. Şimdi bir dakika. İlk önce bir geliştirmeye bakalım ne yapabiliyoruz diye. Var mı elimizde? Tamam. Mükemmelsin ya. Olmaz olur mu? Tamamdır dayı, güçlendir 30 level. Kalemiz güzel olsun dayı. Kalemiz hiç değilse güzel olsun. Şimdi kaleyi hatta şöyle var mı? Olmaz olur mu? Şimdi save zaten. Tam buradan geliştirme kısmı. Ekle dayı. Zaten aynı şeyler. Şimdi bu adam strange adam değil mi? Bunu da ekleyelim. Geliştirme kısmına şu an girmeyeceğim. Ya zaten bu adamın neyini geliştirmem lazım değil mi? Mavi skill taktik kartları yani. Çok gereksiz. Şimdi asıl hedefim şuradaki şeyi almak. Şunları. Jump set, mump set falan. Şu legendary şeyini falan. Bunları almayı hedefliyorum inşallah. Kaç? 6700 puan lazım. Onun içinde ilk başta bir dakika şuraya da bir bakalım. Golden Ball'lar falan. O siktir oynamamışız. Tam buradan da bayağı bir Golden Ball gelecek. Bunu da video dışı falan yaparız. Şimdi bizim oynamamız gereken yer asıl şurası. Buralar. Ben o zaman bir oynayıp geleyim dayı. Tam 5 defa kazandık. 5 defa kazanmamızın karşılığı buysa dayı biz hiç kazanmayalım bir daha. Ama artık gönül rahatlığıyla skip ticket atabileceğiz yani. Bildiğim böyle geçebileceğiz oynamadan maçları. Bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum dayı. Yapın yani, yapın, yaptırın. Evet, görev de yapmış olduk o sırada. Hatta bir görev daha yapmış olduk. Bunlar lazım dayı aslında. Hani hem daha yeni başladıysan double lazım yani. 2 2 bak 100 tane görüyor musun? 100 tane enerji yani. Havadan mı geliyor bu tane 100 tane enerji? Lazım bunların hepsi. O yüzden yapın yani, yapın, yaptırın. 20 tane varmış, tamam. Şimdi bunları geçelim.
Biz bir yine bir şansımızı deneyelim dayı. Biz bir şansımızı deneyelim burada. Şimdi siktir edin onu bunu. Biz bir şansımızı deneyelim dayı. Yani böyle olmayacak. Hiç değilse dupe falan çıkarırız. Oradan gelen skill'leri basarız hiç değilse. Nasıl zeka ama beyin bedava. Tamam, dupe gelsin bizim olsun. Dupe olsun bizim olsun. Tamam, odaya skill basarız mesela bak 10 numara 5 yıldız. Tamam, Nakayama'ya skill basarız tamam. Bu arada Victorino falan çıkarmak için atmıyorum. Zaten Victorino yaram gibi. Ama Takeshi verir. Ne bileyim Sano verir. Sonra Ishizaki verir. Jito verir. Başımın üstünde yeri var tabi. Derken amına ke. Baya bir şanssız hesaptayız galiba. Izawa 20 tane ne de ya siktir git. 20 tane ne amına koyayım. Narita olmadı. Olur aslında da. Dayı. Amına ki oğlum. Yapma be. Bu derecede cenabetlik olmaz bence. Hesapta bir problem var galiba. Yoksa ben zaten bu kadar attım. Victorino'yu 3 defa çıkardım ben yani. Bu kadar ticket bastım. Victorino'yu 3 defa çıkardım yani. Ya dayı sokma işte şu reklamını şuraya. Amına koyacağım seni, sokma. Almıyoruz amına koyayım. Aynısını ben 10 TL'ye veriyorum. Daha da fazlasını hatta. Veriyordum yani. Veriyorum hatta. Ama ticket'lar şey yani. Kodlar sınırlı iyiymiş yani verdi. Kodlar sınırlıymış. Al Victorino'yu anlamı. Ne yarama lazım. Siktir git ama kullanmayacağım bile. Tamam eyvallah. 7 ya oğlum ne oluyor ama? Keşke Victorino yerine bir Takeshi Makeshi falan bir şey vereydin ya. Hani o derece kötü. Oğlum Takeshi anasını siker bu arada Victorino'nun. Ya o derece. Takeshi forever yani Takeshi. Aha. Amına ke Ryo Ishizaki abim. Keşke tekli atsaymışım lan hep. Derken Narita. Hadi dayı sonuncudan tamamdır. İyi iyi güzel, Ishizaki'yi almamız güzel oldu. Bizim sağ bekli kim vardı dayı? Soda vardı. Soda'yı nereye alırız? Şimdi Victorino'yu alır mıyım bilmiyorum.
Tackle var hiç değilse ya. Hani tackle var hiç değilse. Şimdi seni zaten oğlum kasmak lazım yani. Dursun neyse. Tamam, biraz basalım. Hemen direkt götü başı dağıttık bunları görünce de neyse. Tamamdır dayı, eyvallah. F artı. 3 tane skill basabileceğiz. Güzel. Tamam. Tamamdır. Şimdi Izawa'ya basalım. Skill vardı Izawa'nın. Bir tane mi bu onusunu satayım yani, o derece düşmüş yani. Nakayama'ya da bir tane basabiliyorduk. Ayo iki tane basabiliyoruz. Güzel. Tackle 10 numara dayı. Ya siktir git amına koyayım. Dayı niye böyle sokuyorsun gözümüze gözümüze reklamını? Almıyoruz amına koyayım, istemiyoruz. Allah Allah. Kapat kepekleri, siktir git amına koyayım yani. Keşke şurada gelme butonu olsaydı yani, gelmeseydi. Tamam, takımın son hali bu dayı. Şuradan Victorino'dan 20 şeyimizi alalım. Şimdi benim önümüzdeki bölüme asıl yapacağım şeyler söyleyeyim hemen, bir dakika şunları bir toplayalım. Şunu da oynayacağım bu arada, taktik kartları şeyini. Oo mükemmel. Eyvallah. Oo direkt 5. level olduk. Mükemmel. Topla hepsini. Çok iyi. Dayı şimdi benim asıl hedeflerimden biri Dream League'de ilerlemek, Rüya Ligi'nde. Kötü bir pozisyondayız. Kötü bir noktadayız. <laughs> Yani 1028 puandayız dayı. Çok kötü durumdayız. Buraya acilen geçmemiz lazım. Bir de şuradan almamız lazım yani bunların hepsini. Oyuncuları geliştirmek için, takımı geliştirmek için. Sonra bir diğer şeyimiz dayı, burayı fulllemek. Burayı yalayıp yutmak lazım. Sonra daha ne yapmamız lazım? Şimdi kulübe girmek için de amına koyayım. Bir dakika lan, bizim kulüp var mı burada? Direkt çıkıyor mu? Panzehir, Boom, Nusu, Alice, Ko, ha? One Piece, Liverpool, Beşiktaş, Royal, Beşiktaş, Aytim, Burnikham Futbol Kulüp, Tüsüb anasının <laughs> neymiş lan? İsa Alim Azerbaycan şeyi. Nankatsu 131 tamam. Kutay, Kutay ne alaka? Legend, Fenerbahçelisiniz tamam. Artistlik, Barça Internasyonel falan filan, Inter Milan, Jiyan, Kaptan, Kazakistan. Amına ke oğlum, Kazaklar oynuyor mu bu oyunu? Siktir lan oğlum. Şaşırdım. Şahin. Hayda. Dayı bu ne oğlum, bizim kulüp nerede amına koyayım? İlk sırada olmamız lazım. Top 3'te varızdır oğlum. Türk kanı, Galatasaray, Arap, Arap. Bizim banko ilk 3'te varız yani. Bizim kulüp %100 ilk 3'te var. 5. mi 6. mı level kulübümüz var amına koyayım, hayırdır. Paris, Milan falan, Inter Milan, Eagles, Galatasaray. O siktir, bizim kulüp çıkmadı lan harbi. Yazınca çık. Siktir, ben mi görmedim bilmiyorum ama çıkmıyor. O kadar da zaman gitti. Amına koyayım, 20 saat gittik geldik. Sonraki <laughs> hedeflerimizden biri dayı şuradaki kartları falan almak. Legend kartlarını. Sonra bir de şu neredeydi? Şampiyon Road'da burayı geçmek. Beler şu son bölümü geçemeyenler varsa berabere kalmanız lazım. İlk maçı yenip ikincisini tekrar oynayıp bir berabere kalmanız lazım. O zaman oluyor. Ya bilmeyenler varsa söyleyeyim dedim. Burayı da oynamam lazım. Sonra zaten en önemlisi taktik maçları. Burayı yalayıp yutmamız lazım. İşimiz çok. Zamanımız da çok. Videodayızdır inşallah. Evet, videodayız mı? Neyse evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sıfırdan serisine inşallah devam edeceğiz. Uzatmayı düşünüyorum yani. Eskisi gibi bir bölüm iki bölüm yapıp bırakmayacağız. Sonuna kadar devam edeceğiz. Şurada Dream League maçı falan yapıp ödüller de alabiliyormuşuz. Alacağız, hepsini yapacağız. Zamanı var. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.